Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şöyle yola bir çıkalım hızlıca. Ah, yine biraz yollarda vaktim var. Yine bu vaktimi değerlendireyim dedim. Bugünkü değerlendireceğim konu arkadaşlar, e, kış öncesi yapmaya çalışıyorum genelde. Geçen seneden de bir tane olması lazım. Kışın e, nasıl araba kullanmalıyız? Kışın nasıl sürüşler yapmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Bunlarla alakalı e, bildiklerimi dilim döndüğünce paylaşmaya çalışacağım. E, görsel olarak zaten çok ciddi bir e, altyapısı olmadığı için videoyu genellikle dinleme yoluyla e, izleyenleri görüyorum. E, bu da yani beni memnun ediyor. Çünkü başka bir işle meşgul olurken yani görsel e, bir şeyle hani de meşgul olmadan bilgiyi aktarabiliyoruz. E, bu da işin güzel tarafı. Neyse, konumuza dönelim. Konumuz e, kışın yapılması gereken sürüşlerle alakalı. Kışın öncelikle tabii sürüşe çıkmadan önce kontrol etmemiz gereken belli başlı şeyler var. Aracımızdaki e, nasıl diyeyim, kışa hazırlığı öncesinde yapmamız gerekiyor. Bu kışa hazırlık nelerden başlar? Tabii ki öncelikle e, kendi güvenliğimiz için e, kışlık lastik seçimi. Bununla alakalı da bir içerik yapmıştım daha öncesinde. Kışlık lastik hangi şartlarda alınmalı, hangi şartlarda alınmamalı, e, kim almalı, kim almamalı. Bununla alakalı bir e, video zaten çekmiştim. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Kışlık lastiği e, alması gereken arkadaşlar mutlaka kışlık lastikleri alıp takması gerekiyor. Öncelikle kendi güvenlikleri için. Sonrasında motor sağlığı ve araç mekaniğinin düzgün çalışabilmesi için tabii ki yaz kış olması gerekiyor ama çoğu arabada olamayabiliyor. Belli durumlarda, e, aksi durumlarda e, motor antifriz suyunun e, eksi otuzlara kadar en azından koruyucu seviyeye gelmesini sağlamak. Bu nedir? E, belli karışımlar var. Bunlar zaten eksi otuz, eksi kırk değişiyor karışımları şeylerine göre. Bunları direkt doldurabiliyorsunuz yahut konsantre e, antifriz sıvıları oluyor. Suyla beraber o belli oranlarla karıştırarak belli bir koruyuculuk noktasına getirebiliyorsunuz. Bu koruyucu e, sıvıyı motorumuza, antifriz e, haznesine bunu doldurup motorumuzu soğuk havalarda e, şişip radyatörü çatlatmasına, hortumları çatlatmasına, bloğu çatlatmasına kadar e, oluşabilecek olumsuzluklara karşı önlemimizi alalım arkadaşlar. Onun harici antifrizi tabii ki su, cam silme suyu, bunların dolu, hazır bir şekilde olması gerekiyor. Aracımızda olumsuz şartlara göre, hani ani bir kar yağması durumunda çok olumsuz şartlara göre ben yine eski usul olarak, yani kışlık lastik ne kadar da olsa yine de bir takım zincir e, takımı bulundurmaya çalışıyorum ve bunu da nasıl takıldığını e, kuru havalarda test edebilirsiniz. Bir deneyebilirsiniz boş bir vaktinizde. Bir defa söküp bir defa taksanız zaten çok zor bir işlem değil ama kar esnasında bununla uğraşmak, kar yağdığında karın içinde bunu öğrenmek çok kolay olmuyor. Bunu kar yağmadan önce e, yapıp deneyimlerseniz çok daha faydalı olduğunu göreceksiniz. Dediğim gibi çok kolay bir işlem ama e, bunu kar içinde o heyecanla, o telaşla öğrenmek, eliniz soğukken, o titrerken gerçekten sizi yorabiliyor. Bir takım da ben zincir bulundurmanızı tavsiye ederim. Özellikle şehir dışına, dağlık yerlere, sürekli kar yağan, e, ani kar baskınlarının olabileceği yerlere giden kişiler için bunu tavsiye ediyorum. Hani şehir içi gezenler için çok fazla tavsiye etmem ama kendi adıma ben sürekli böyle bu şekilde uzun yolda çıktığım için e, bir takım zincirimi her zaman yanımda bulundurmaya gayret ediyorum. Onun harici tabii belli solüsyonlar var. Cam buğu çözücüleri, buz kazıyıcıları vesaire. Bunları ihtiyaç durumunuza göre almanızda bir sakınca yok. Hani çok fazla arabamda yayıntı olsun istemiyorum, ben işte uğraşamam bunlarla diyenler için bir şey diyemiyorum tabii ama kışın da açıkçası e, sabah işe giderken, başka bir yere giderken hani o anda o camdaki buzu e, çözememek de hakikaten zaman kaybına sebebiyet verebiliyor. <clears throat> Ben kendi yaptığım çözümü söyleyeyim. Hani buz kazıyıcıları vesaire tabii ki çok güzel çözümler ama hani onları arabamda sürekli taşıma yoluna gitmek istemiyorum. O yüzden e, cüzdanımdan bir tane kredi kartı, eski kimlik kartı, hani öyle çok kullanmadığım bir kartı alıp e, güzelce camımı o kartla kazımaya çalışıyorum. Tabii hepsini zaten kazımıyorum. Belli bir aralık kazıyıp yola çıktıktan sonra zamanla zaten hızlı bir şekilde açılıyor. Bunlar arkadaşlar donanımsal teknik e, hazırlıklar. Kışın e, aracımız bir defa kışa hazır bir araç olması gerekiyor. Yani e, bizim ne kadar hazır olduğumuzdan ziyade aracımızın da kışa hazır olması gerekiyor arkadaşlar. Biz bu kışa hazırlık sürecini e, bu teknik donanımsal kısmını atlattıktan sonra kendi kullanım şeklimiz olarak ne yapmamız gerekiyor? Yani aracı nasıl kullanmamız gerekiyor? Bununla alakalı bilgi vereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz kışın e, havanın soğuk olmasından kaynaklı, zeminin kaygan olmasından kaynaklı e, tutunma problemleri birinci sırada geliyor. Genelde araç e, yolda tutunamadığı için ya viraj alamıyor ya freni tutmuyor. E, daha doğrusu freni tutuyor ama araç kaymaya başlıyor. Bu sebepten ötürü e, fren mesafelerimiz uzayabiliyor. Aracın kontrolü e, azalıyor. Bizim burada yapmamız gereken arkadaşlar keskin sürüşlerden kaçınacağız. Yani keskin sürüşlerden kaçınmak derken e, aracın normal sizin kullandığınız şartlara göre söyleyeyim. Normal kullandığınız şartlara göre biraz daha yumuşak hareketler yapacağız. Yani viraja dönerken atıyorum virajın sonunda belki daha keskin bir hareketle dönüyorken e, Artık kış sezonunda biraz daha hızımızı yavaşlatarak daha virajı yumuşak gireceğiz. Daha geniş bir açıyla mümkün mertebe, tabii trafiği de riske atmadan dönmeye çalışacağız. Önümüzdeki araçla takip mesafemizi e, kesinlikle arttırmamız gerekiyor. Yani ciddi bir ölçüde arttırmamız gerekiyor. Yani önceden tuttuğunuz mesafeyi en azından bir buçuk iki katına çıkarmanızı ben tavsiye ederim. E, freni kesinlikle çok dozajlı kullanmamız gerekiyor. Çok daha öncesini trafikten sezerek, e, freni çok daha erkenden kullanarak, hani son anda yazın yaptığımız frenlerde aracımızı durdurabiliyoruz ama kışın maalesef bu mümkün olmuyor. Bunun da iki türlü e, negatif etkisi var bize kış olmasının. Bir tanesi karlı buzlu durumlarda zaten yolun kardan buzdan dolayı kaygan olması. İkincisi yağıştan dolayı yolda bulunan işte araçlardan damlayan yağ damlacıkları, e, lastik, e, kauçuk pütürleri, bu tip e, ya da atıyorum biriken tozlar, bunlar suyla birleştiği zaman böyle macunumsu kaygan bir zemin oluşturuyor. Özellikle yağmur ilk yağdığında e, ya da karlı havalarda bu e, durum meydana gelebiliyor. O yüzden zeminin iki türlü kaygan olma durumu var. Bir tanesi soğuktan, bir tanesi kimyasal zemindeki kimyasal sıvılardaki kayganlıktan. Bu yüzden yaza göre kışın e, arabayı durdurmak, keza hareket ettirmek oldukça zor. Bu yüzden öncelikle yapmamız gereken süratimizi düşürmek, normal kullandığımızdan bir tık daha düşük süratte kullanmamız iyi olacaktır. Ve takip mesafemizi arttırarak keskin hareketlerden kaçınmak arkadaşlar. Aslında kışın yapmamız gereken bireysel olarak, sürüş olarak yapmamız gereken hareketler temelinde bu. Ama tabii ben hani ufak mesela detaylar da vereceğim. Hani örnekler vereceğim. Mesela önümüzde bir kırmızı ışık var arkadaşlar. Yani yeşil yanıyor ama ışıklar var diyelim. Dört yol ağzı ya da veyahut başka bir türlü ışıklar var. Yeşil yanıyor. Ama biz yine de o kavşağa gelirken arkadaşlar, özellikle karlı, kaygan olduğunuz, emin olduğunuz zeminlerde kesinlikle ama kesinlikle hızınızı çok ciddi seviyede düşürmenizi tavsiye ediyorum. O kavşağa geçerken aniden kırmızıya dönebilir. Önünüzde araç yoksa siz kavşağa dalabilirsiniz. Önünüzde araç varsa öndeki araca duramayıp çarpabilirsiniz. Özellikle buna dikkat etmenizi istiyorum. Rampa aşağı özellikle ışıklardan mümkün mertebe e, temkinli geçmenizi tavsiye ediyorum. Burada yapacağımız işlemlerin başında arkadaşlar motor frenini kullanmak geliyor. Şimdi motor freni nedir? Bunlar bahsettiğimi hatırlıyorum ama tekrardan bahsedeceğim. Arkadaşlar motor freni aracın içindeki çalışma prensibinden kaynaklı oluşan kompresyonu kullanarak aracı yavaşlatma şeklidir. Bu bir fren mekanizması değildir arkadaşlar. Normal frene basma freninden bahsetmiyorum. Normal frenden bahsetmiyorum. Motor freni aslında e, dolaylı yoldan oluşan bir şeydir. Ben şimdi normal hızımla altıncı viteste üç bin devirde ilerliyorum. Hiç frene basmadan nasıl yavaşlayabilirim arkadaşlar? Vitesi beşe atarım. Ayağımı debriyajdan kaldırırım. Ayağımı gazdan çektiğim zaman o motordaki kompresyon ihtiyacını ben tekerlerle gidermiş oluyorum. Şimdi bunu teknik anlatıyorum. Biraz kafa karıştırıcı olabiliyor ama e, beni anlayan arkadaşlarım mutlaka vardır. Bu kompresyon ihtiyacını ben tekerin gücüyle sağladığım için tekerden güç çalıyorum. Bu da aracı yavaşlatıyor. Buna fren deniyor ama aslında bu bir fren Tam anlamıyla bir fren değil ama aracı frenleme yaptırdığı için motor freni olarak adlandırılıyor. Bu çok dozajlı, çok e, nasıl diyeyim lineer bir e, yavaşlama şekli olduğu için bizim ayağımızla yaptığımız frene göre çok daha e, verimli bir fren sağlıyor ve aracın kontrolünü kaybetmemizi engelliyor. Tabi burada şunu kastetmiyorum. Bir anda altıncı vitesten ikinci vitese çekersem ben bir anda o dediğim kompresyon çok ciddi ölçüde motordan, e, daha doğrusu tekerden güç çekmeye çalışacak ve aniden tekeri kilitlemeye gidebilir. Burada bir düşük viteste e, aracı yavaşlatmaktan bahsediyorum. E, aniden atıyorum bir ışık yandı, bir şey oldu, aniden durmamız gerekiyor. Freni ve motor freni aynı anda kullanarak, debriyajda vitesi küçülterek, diğer ayağımızda da freni dozajlı bir şekilde basarak arkadaşlar, bu biraz profesyonellik istiyor ama bunu e, deneyebilirsiniz, çalışabilirsiniz kuru yollarda, boş yollarda. Bunu çalışabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle kar yağan ama e, zeminin açık olduğu yerlerde özellikle bunu deneyin. Biraz hızlanın, kendinizi riske atmadan ve ani bir şekilde önünüze bir şey çıktığını düşünün ve hızlı bir şekilde şu şekilde arkadaşlar vitesi küçültüp şu şekilde yavaşlayabiliyorsunuz. Şimdi arkam müsait, o yüzden ben bu hareketi yapabildim ama tabii ciddi bir şekilde de yavaşladım. Ee, zaten şu an tünele giriyoruz. Evet arkadaşlar, buna çalışmanızı tavsiye ederim. Bununla alakalı da e, aslında daha detaylı anlatmak icap eder ama ben size yine de e, kısaca bir daha anlatmış olayım. Arkadaşlar sol ayağımız sürekli debriyajda, sağ ayağımızda gazdan kaldırıyoruz. Kesinlikle gazla hiç işimiz yok. Ani fren yaparken kaygan zeminde sol ayağımız debriyajda, sağ ayağımız frende olacak ve hızlı bir şekilde e, hem aracı dozajlı bir şekilde yavaşlatacağız. Freni aniden asılmayacağız. Freni çok küçük bir şekilde basarak aracı kaydığı noktada, kaydığını istediğimiz noktada hemen kaldıracak şekilde freni, frene basıyoruz ve hızlı bir şekilde arkadaşlar vitesi küçültüyoruz. Bakın bu şekilde motorun bağırması normal. Bu vitesi küçültürken bu motorun bağırtısı, o motordaki kompresyon ihtiyacı tekerden sağlanıyor. Bu sayede motor freniyle normal ayak freni bir arada yapmış oluyoruz. Bu dediğim gibi acil durumlarda araç duramıyorsa. Ama biz normal ışıklarda uzaktan gördük ışıklar var. Aracı yavaşlatmamız gerekiyor. Arkadaşlar kışın hiç freni kullanmadan normal vitesimizi küçülterek, hızımızı yavaşlayarak, burada mesela önüm açık basabilirim. Hayır, basmayalım arkadaşlar. Yol kaygansa eğer, önümüzde ışıklar varsa tekrar vitesi küçültelim, tekrar küçültelim, tekrar. Ta ki hatta bu durumda oradaki ilerideki ışıklar yeşile dönüp trafik hareket edene kadar burada zaten tam olarak durmazsa araç, yani durmadan zaten o hareketine devam ederseniz burada ciddi bir yakıt ekonomisi de arkadaşlar sağlayabiliyorsunuz. Bu da aslında bakarsanız bir az yaktırma tekniğidir. Az yaktırmak için aracınızı e, freni mümkün mertebe e, minimumda kullanmanız icap eder. Bunun için de trafik okuması çok önemli. Trafiği doğru okursanız hangi aracın nerede sollamaya çıkacağını, sizin nerede hareket edeceğinizi biraz e, kestirebilirseniz eğer e, gerçekten verimli bir şekilde aracı kullanıp ciddi manada az yakıt tüketimine ulaşabilirsiniz.
Yani şahsen ben e, yakıt tüketimi noktasında kendimi epeyce eğittim. E, çünkü çok araç kullanıyorum. Senede kırk bin kilometreye yakın araç kullanıyorum. Ve yakıt tüketimi benim için gerçekten e, ekonomik anlamda önem arz ediyor. Ve bunu kendimce bir hobi gibi aslında, bir eğlence gibi bir yerde de e, oyun gibi oynamaya çalışıyorum. Sürekli işte Sakarya'dan Ankara'ya gidiyorum, İstanbul'a gidiyorum. Bu aralarda yakıt tüketimini e, kollayarak nasıl az yakarım, nasıl işte araç fazla yakar bunları test ediyorum. Bu da bir az yakma tekniği olarak sizde kalsın. Dediğim gibi ışıklarda bu şekilde dikkatli olmamız gerekiyor. Virajlarda ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar virajlarda yani yüzde doksan koruyuculuk istiyorsak arkadaşlar nasıl diyeyim, viraja yavaş gireceğiz. Yani ana korunma yöntemi burada viraja yavaş girmek arkadaşlar. Ama farklı yöntemler de var. Dediğim gibi vites küçültme yöntemiyle virajda hızlı girmiş olsak bile baktık kayacak gibi, frene basarsak kayacak gibi hızlı bir şekilde vites küçülterek inceden frene basarak yavaşlama yaparsak virajın içinde kalabiliriz. Ee, baktık araç kayıyor, durduramadık, araç kaymaya başladı. Arkadaşlar dediğim gibi ee, aracı aniden frene basmak ya da vitesi çok hızlı bir şekilde küçültmek, yani bir anda altıdan ikiye, beşten ikiye, üçten bire e, vitesi küçültmeye çalışmak arkadaşlar aracımızı kaydırmaya devam edecektir. Burada e, iş biraz profesyonellik istiyor ama yani onu artık hissedebilmeniz lazım. Araç arkadan mı kayıyor, kafadan mı kayıyor? Bunları e, ben anlatmayayım. Hani yanlış bir şey söylemiş olmak istemem. Çünkü orada yolun durumu, virajın e, açısı, sizin hissiyatınız, aracın durumu çok önemli. E, ama bir virajda arkadaşlar kayıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle frene basmamanız gerekiyor. Çünkü freni kilitlediğiniz zaman e, yönünüzü seçemeden aracı kaymaya başlatırsınız ve araç sonuçta bir yere toslayacaktır arkadaşlar. Burada tutuşu sağlamak önemlidir. Frenden ayağınızı çekerseniz araç işte ise tekerleri dönerek bir şekilde tutuşu sağlayıp rayına oturabilir. Bu, bundan sonra da tekrardan dozajlı frenle aracı yavaşlatma şansınız var arkadaşlar. Bunu da böyle söylemiş olayım. Viraja girerken kesinlikle ama kesinlikle yavaş girmenizi ben tavsiye ediyorum. Ee, onun harici vites küçülterek hızımızı azaltmak viraj içerisinde mümkün. Ee, bir diğer konuda arkadaşlar yine en önemli konulardan bir tanesi takip mesafesi. Takip mesafesi aslında bu işin en önemlisi o. Çünkü biz boş yolda, düz yolda, sağda solda belki kaza yapsak kendi başımıza çok ciddi yara almayız ama takip mesafesi arkadaşlar trafikte başka araçlarla birlikte bir kazaya karışma ihtimalinizi arttıracağı için e, sizi can kaybı anlamında, maddi manevi kayıp anlamında çok daha fazla e, tehlikeye atmakta. O yüzden takip mesafesini arkadaşlar mümkün mertebe uzun tutalım. Araya araba mı girdi? Biraz daha açalım. Araba girdi, biraz daha. Biraz eve geç gidelim ama sağlıklı gidelim. Gerçekten çok önemli konular. Ee, benim yaşadığım yerde şu an Sakarya'da yaşıyorum. Deniz kenarı bir yerde. Ee, çok fazla nasıl diyeyim kış sert ya da ne bileyim çok ciddi kar yağışı, buzlu donlu geçmiyor ama sürekli olarak Ankara'ya gidip geliyorum ve o e, bilirsiniz Can Kurtaran geçidi, Akyarma geçidi, buralar gerçekten ciddi anlamda kar ve tipi olarak yoğun yerler. Ee, Bu tip yerlerde gerçekten bu tip becerilere ihtiyacınız olabiliyor. Belki hayatında ilk defa kışın araç sürecek arkadaşlarım, kardeşlerim var. Ya da cesaretini yeni toplamış, işte uzun yola da belki daha, daha henüz çıkmamış. Yani çok ciddi bir kar tecrübesi olmayan arkadaşlarım mutlaka olacaktır. Onları da e, dikkat etmelerini tavsiye ediyorum. Dediğim gibi öncelikle aracı e, teknik olarak, donanım olarak kışa hazır edip ondan sonra kendi becerilerimizi de geliştirerek, belli şeylere, belli konulara dikkat ederek e, kışın güvenli sürüşler yapabiliriz arkadaşlar. Ben bu konuda e, yani bir şeyler paylaşma e, ihtiyacı görüyorum kendimde. Çünkü gerçekten yakın çevremde, arkadaşlarımda, eşimde, dostumda dahi gerçekten bu beceriler çok düşük. E, kışın araç kullanmak herkes için bir kabus haline gelmiş. Yani kar yağdığı zaman aracını e, otoparktan çıkarmayan arkadaşlarım var. Ben diyor gerekirse yürüme giderim diyor ama diyor karda çıkarmam. Neden diyorum? E, işte Allah korusun bir şey olursa. Yani tabii ki bir şey olma ihtimali var ama burada arkadaşlar yani Allah korusun bir şey olursa bakarsak evimizden hiç çıkmayalım. Hiç araç kullanmayalım. Tabii ki kışın biraz daha riskimiz artıyor ama yani neticede ulaşım bir ihtiyaç. Ee, özel araçla bir yerden bir yere gitmek e, bir ihtiyaç. Bu ihtiyacımızı da kışın niye gidermeyelim? Niye bu korkumuzu yenmeyelim? Niye güvenli bir şekilde kışın sürüş yapmayalım? Ee, bunun için ben video, bu videoyu hazırlama gereği hissettim. Umarım faydalı olmuştur. Ha burada şunu da bir antiparantez bahsetmek istiyorum. Lastik videomda bahsetmiştim ama e, arkadaşlar kışlık lastiği taktığımız zaman şöyle bir beklentimiz e, oluyor. Onu genelde yanlış buluyorum. Onu söylemek istiyorum. Yazın tut, yazın aracımızın tutuşu e, nasılsa kışın kışlık lastik taktığımız zaman aynı tutuşu yakalayamıyoruz arkadaşlar. Yani bu e, bu bir gerçek. E, nasıl söyleyeyim size? Yani yazın frene bastığımız zaman nasıl böyle aracımız zamp gibi yapışıyor yere, bir anda tutuyor, duruyor. E, bu şekilde aracımızın durmasını sağlıyoruz ama kışın kışlık lastik taktığımız zaman aynı şekilde duracak zannediyoruz. Arkadaşlar öyle olmuyor. Yani kışın kışlık lastik taktığımız zaman kışlık lastik e, yazın aracınızın tutuşu gibi tutmaz. Nispeten o mevsimdeki yazlık lastiğe göre nispeten daha güvenlidir, daha iyi tutar. Ama o mevsimde olan yazlık lastiğe göre yine aracınız kayma yapar. Yine aracınız e, nasıl diyeyim tutuş kaybı yaşar. Kışlık lastiği biz niye takıyoruz? O mevsimdeki yazlık lastiğe göre bir tık daha iyi olduğu için. Yoksa aynı yazlık lastikteki yazınki tutuşu sağlamak için kışlık lastik takmıyoruz arkadaşlar. O yüzden hani ya benim kışlık lastiğim var abi, viraja girerim, sıkıntı yok. Oo bu lastik zemine işte vantuz gibi yapışıyor, hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar öyle değil. Yani e, gaza basarken de fren yaparken de bunları yaşayarak göreceksiniz. Gerçekten kışlık lastik takmak e, tabii ki gerekiyor. Tabii ki çok önemli. Ama kışlık lastik bizi böyle bir sihirli değnek gibi, evet kışlık lastiği taktım, istediğim gibi viraja girerim, istediğim gibi frene basarım, gaza basarım. Böyle bir dünya maalesef yok. E, Bunu da söylemek istedim. Hani kışlık lastiği taktık daha yapacağımız bir şey yok gibi düşünülmesin. Ee, daha dikkatli olalım istiyorum arkadaşlar. Umarım dediğim gibi e, daha az tecrübeli, daha e, kıştan, kardan, e, soğuktan e, çekinen arkadaşlarım için faydalı bir şey yapmaya çalıştım. E, dediğim gibi kendim bu konuda e, ciddi tecrübem var. Ben de eşime, dostuma, çevreme aktarmaya çalışıyorum ama şimdi herkese oturtup böyle on beş dakika, yirmi dakika bu konuyu anlatsam ki anlatmaya çalışıyorum gerçekten. Yani hoşuma da gidiyor bu konuları anlatmak. Ama gerçekten yoruluyorum. Şu an dahi boğazım kurudu ama böyle bir kayıt oluşturup daha çok kişiye daha az eforla e, ulaşmış olacağım. Kendi açıma, e, kendi açımdan bir faydalı bir iş yapmış olma e, hissiyatıyla ben bu videoyu kapatmış olayım. Şuradan şöyle güvenli bir şekilde şurada durayım. Videomu sonlandırayım.